Kalp hastalığında büyük tehdit, uyku apnesi. Nur Banu Tuna, tıbbi yazar. Daha kelimesini okurken bize esneten, vücudumuzun bedensel ve ruhsal sağlığı açısından vazgeçilmez bir gereksinimi uyku. Uyku ne kadar tatlı bir süreçse kendisiyle bağlantılı olan uyku apnesi de bir o kadar tehlikelidir. Uyku apnesi de ne dediğinizi duyar gibiyim. Basit bir tanımıyla uyku apnesini açıklayacak olursam, uyku apnesi uyku esnasında solunumun kısmen ya da tamamen kesintiye uğramasıdır. En belirgin belirtilerinden biri ise horlamadır. Hepimizin hayatında bir kez de olsa uykuda horlama deneyimi olmuştur. Hatta beraber aynı yatağı, aynı odayı paylaştığımız insanların horlama sesinden uyuyamadığımız zamanlarda olmuştur. Horlama sırasında alınan oksijen miktarı yeterli değildir ve bu durum uyku apnesinin en önemli belirtileri arasında yer alır. Uyku apnesi hastalığı uyku laboratuvarında vücuda yerleştirilen elektrotlarla hastanın uykusunun izlenmesiyle tespit edilmektedir. Bu izleme testine polisomnografi testi denir. Vücuda uykudan bir saat önce çeşitli elektrotların yerleştirilmesiyle yapılan bu test, alanınca uzman hekimler tarafından değerlendirilir ve hasta değerlendirmesi sonucu uyku apnesi tanısı alır. Peki uyku apnesi ve kalp hastalıkları arasında nasıl bir bağlantı kurabiliriz? Gelin hep birlikte bunu inceleyelim. Uyku apnesi uzun dönem fark edilmeyip tedavi edilmezse vücudumuzdaki dolaşım ve solunum sistemlerini kötü yönde etkiler. Özellikle kardiyovasküler yönden sistematik hipertansiyon, sol kalp yetmezliği, pulmoner hipertansiyon, sağ kalp yetmezliği, iskemik kalp hastalığı, kardiyak aritmilere sebep olur. Hatta daha da uzun dönemlerde ani ölümlere de sebep olabilir. Sağlıklı bir birey uykuya daldığında vücudun temel fonksiyonları olan kalp atım hızı, solunumu ve metabolizması yavaşlar. Özellikle vücut dinlenmesinin en yoğun olduğu uykunun non-REM dediğimiz 4. evresinde nabız, solunum ve kan basıncı normal seviyenin altında seyreder. Uyku apnesine sahip bireylerde ise uyku esnasında hastalığın ciddiyetine göre tekrarlayan apne ve hipoapneye maruz kalırlar. Bu durum uyku esnasında kişide sinir sisteminin uyarılmasına, aniden kan basıncının yükselmesine sebep olur. Zamanla tekrar etmesiyle kişi uyku apnesine bağlı olarak hipertansiyon sorunu yaşar. Normal uyku esnasında kişinin kalp atım hızı dakikada 40 atımın altına düşer. Vücut dinlenmedeyken aniden uyanan kişinin nabzı yükselir ve bu durumu ilerleyen dönemlerde sık yaşarsa kişide aritmi meydana gelir. Eğer önlenmezse ve zamanla kötüleşirse ani ölümle dahi sonuçlanabilir. Uyku apnesinde kapalı hava yoluna karşı vücutta bir dizi tepkime geliştiği için kalbe inen yük artar. Bu da kalp yetmezliğine sebep olabilir. Aynı zamanda nadiren de olsa uyku apnesine eşlik eden sistematik hipertansiyon ve artmış sempatik aktivite ile kişide kalp hastalığı bulgusu olmasa bile yapılan bir incelemede EKG'de iskemik değişiklikler ve anjina tipi değişiklikler saptanabilir. Görüldüğü gibi rahatsız edici horlamalar ve huzurlu gelen uykunun aniden bölünmesi sanıldığından çok daha büyük sorunlara yol açabiliyor. Neyse ki uyku apnesi yarattığı bunca sonuca rağmen önlenebilir. Kişi şikayetleri üzerine başvurduğu sağlık kurumunun uyku laboratuvarında çeşitli testlere maruz kalıp uyku apnesi tanısını aldıktan sonra hekimin planladığı cihaz kullanımı, uygun uyku pozisyonu ve medikal tedaviyle Hastalığın önüne geçebilir. Unutmayın, uyku apnesi kontrol edilebilir bir hastalıktır. Hepinize sağlıklı günler dilerim.